Kimin zaferi, kimin vedası? İşte bu soruların peşinde cevapları arıyoruz sevgili izleyiciler. Yeni bir maceraya başlıyoruz. Hazırsanız eğer işte karşınızda işte benim stilimin muhteşem kızları.
Güzel kızlarımız, canımız az solisti, has solistsiniz bugün siz.
Bu ne ya? Bu ne ya? Evet.
Has solist, evet gerçekten. Kimler kimler oldunuz biz yani tahminde bulunuyoruz tabii şu anda ama bakalım performanslarla birleşince nasıl bir şey yaşayacağız, bize nasıl bir eğlence yaşatacaksınız hep birlikte göreceğiz. Buyurunuz oturunuz, hepinize bol şans diliyorum güzellerimiz.
Bu gece benim gecem.
Hazır mısınız eğlenceye?
Aa, biz doğuşta hazırız yavrum.
Tamam.
Evet.
Böyle sabah uyanıyoruz.
Ivana ne su içebiliyor, ne ruj sürebiliyor, ne de bakıyor puan verebiliyor.
Şaka yapıyorsun.
Ne yapacak mıyım?
Bir denesene.
Ben bugün acı içindeyim. Ciddi bir acı içindeyim ama önemli değil.
Aa.
Hiç önemli değil.
<laughs>
Puanları böyle vereceğiz. Su da böyle içeceğiz.
Güzel. Harika.
Acı arama böyle yapılacak.
Alo. Evet.
Her şey planladım ben.
Tamam.
Hiç sorun yok.
Vallahi hayat sana zor Ivana bugün. Ama çok eğleneceğiz.
Eğleneceğiz.
Öncelikle jüri koltuğumuzu, değil mi, sahibine kavuşturalım.
Tabii.
Bunun için hazırlandık. Sevgili izleyiciler, Bayram Gazinomuzda eğlencenin ateşini yakma zamanıdır. Özlediğimiz, hem de çok özlediğimiz bir isim. Bugün jüri koltuğunda bizlerle olacak. Aynı zamanda bu sahneyi yakıp geçecek. Şarkılarına ayrı, kendisine apayrı hayranız. Bayram Gazinosu diyorsak bir az solist olmadan bu konsepti gerçekleştiremezdik. En çok da o yaraşır bu Bayram Gazinosu'na. Sevgili izleyiciler, bir diva, ışıl ışıl bir az solist geliyor. Safiye Soyman karşınızda.
Bravo! Bravo! Safiye Hanımcığım hoş geldiniz.
Canım Öyküm, hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi bayramlar.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum. Kızlar sizlerin de bayramını kutluyorum
İyi
Teşekkür ederiz.
jüri üyesi
bayramlar
İyi
olarak.
canım.
bayramlar.
Ay hepsi birbirinden güzel kızlarımız da canlarım benim.
Bir tanıdık yüzler var mı?
Başta Bülent Hanım, <laughs> divamız başta.
Teşekkür ederim efendim.
Ay zaten telefonla konuştum şimdi
Sağ olun.
Ha.
gelirken. Aa, keşke dedi tuvaletimi de verseydiniz, niye götürmediniz dedi.
Hay Allah, bak görüyor musun?
Evet niye dedi. Aa, kızımız zaten ufak tefek, o kendi.
Çok zor bir gün bugün senin için. Çok iyi bir sınav vermen gerekiyor.
Eyvah.
Ya çok güzel, hepsi birbirinden güzel.
Yaparım ben.
Peki ya sizin güzelliğiniz?
Ay çok teşekkür, ay çok, ay.
Alev alev bu sahneden dev bir astrolist geçmeliydi. O da siz olmalıydınız.
Ay çok teşekkür ederim.
Baş tacımızsınız gerçekten.
Canımsın ya valla.
Her zaman.
Evet. Selmacığım vallahi bak özel hazırladı sizlere.
Yürümek ister misiniz hafif şöyle?
Aslıcığımla Selmacığıma buradan öpücükler gönderiyorum.
Şu güzelliğe bakar mısınız?
Bana dediler ki şuradan dışarı çıkma.
Nasıl isterseniz.
<laughs> Ya ben de böyle yürüyorum bakayım.
Aa, nasıl isterseniz. Buyurun.
Işık dedik hadi orada daha güzeldir.
Şu yani şeylerin orada, şu
Allah Allah ne hazırlık böyle, ne güzel. Ne güzel vallahi.
şamdanların orada sizi böyle güzeller güzeli görmek çok isteriz.
Öykü nasıl alevler biliyor musun? Öyle konsept hazırlamışsınız ki şarkıya uygun.
Ya
Vallahi bütün tüm personele, artık yapımcımız Caner Erdem'e, Demet Erdem'e ve bütün artık herkese, yönetmene, yapımcı hepsine selamımı ve sevgilerimi iletiyorum.
şu güzelliğinizi görelim.
Öpüyorum.
Buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Öpüyorum. Herkese. Vallahi çok güzel.
Sizi sevenlere bir bayram mesajı vermek ister misiniz açılışta?
Ben tabii ki tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun, kutlu olsun sevenlerimin, sevmeyenlerim efendim. <laughs> Ben Safiye Soyman, ben size doymam.
<laughs> Bravo. <laughs> Buyurun efendim, sizi koltuğunuza alalım.
Evet, evet canım benim. Nasıl güzelsiniz ya.
Sizi kim sevmez?
Bayılıyorum.
Var mı böyle bir şey? Mümkün değil.
Ay canımsın Öykü.
Efendim.
Ya sabahlara kadar sizi izliyorum. Öğlen kaçırıyorum.
Gerçekten mi?
Akşam tabii ki yattıktan sonra 12'den sonra evet, evet işte benim stilimi izliyorum.
Her şeye hakimsiniz o zaman. Mükemmel.
O kadar güzel ki.
Sizi yerinize alayım mı?
Hele hele jüri üyelerime bayılıyorum.
Size yardım edeyim.
Güzidem nasıl güzelsin ama ben senin yanında durmayayım kız.
İyi bayramlar.
Teşekkür ederim.
Ben yavru gibi kalırım yanında.
<laughs> Ben de aynı şeyi söylüyorum sana.
Şurada şöyle gidelim.
<laughs>
Vallahi şunu şıklık.
Hoş geldin
Buyurun.
Hii, hoş. Ay bu ne güzellik.
canım.
Ah benim canım benim ya.
Güzellik, sen de güzelsin.
Nasıl güzelsiniz.
Harika. Bence de sen de müthiş o görünüyorsun bugün.
Vallahi ay çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hele siz var ya.
Sevgili izleyiciler, dinlediğiniz pek çok şarkıda imzası vardır. Ne güzel ki bugün bu sahneye gelmiş. Hoş gelmiş, iyi ki gelmiş bizim müzik direktörümüz. Bütün programlarımızdaki başlangıç jenerik müziklerine imza atan, son derece yetenekli, dünya tatlısı, canımız bir tanemiz Burak Öksüzoğlu karşınızda, Bayram Gazinomuzda.
Öykü.
Hoş geldin.
İyi bayramlar.
İyi bayram.
Nasılsın?
İyi.
Merhaba herkese merhaba.
Mikrofon.
İyi bayramlar.
Hoş geldin Burak'cığım.
Hoş bulduk.
Yine şahane, çok şıksın.
Nasılsınız? Bugün bayramlaşmaya geldim. Ani bir baskın oldu.
Güzel.
Her şey güzel yolunda.
Biz de bayram gazinosundayız.
Nasıl geçiyor bayram?
Geçerken bir şarkı da söylersin.
Ben gazinoları severim. Genelde burada. Divamız da burada. Merhaba hepinize.
Safiye Hanım
<laughs>
Merhaba,
konuğumuz.
Evet.
merhaba. Hoş geldiniz.
Valla buraya da adım attın. O gün bugünmüş.
O gün bugünmüş, evet.
Harika.